Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok kötü bir haberim var size. Biraz önce aynı videodan çektim ama annem videoyu mahvettiği için şu an silmek zorundayım. Biraz sinirliyim, kusura bakmayın. Böyle bir köpek gelmiş. İnanılmaz derecede uyuzu var. Bal da şurada şu an. İnanılmaz derecede uyuz. Bir dakika, ben bunu bir çağırayım. Gel. Gel. Gel gel gel. Biraz önce annem korkuttu çıkmak için. Gel. Nasıl çağıracağız bu hayvanı? Şuradan geçeyim ben bir. Ay kafama bir şey battı. Gel. Gel bakayım gel. İnanılmaz kötü. Ya öbür videoda net bir şekilde gösterebilmiştim. Her yeri kan içinde. Bakın kanı gördünüz mü? Her yeri uyuz. İnanılmaz aşırı derecede. Umarım bizimkilere geçmez. Bunu halledeceğiz artık. Bu köpek böyle çok acı çekiyor. Uzun zamandır size değmiş. Ben yeni görüyorum ama. Titriyor. Yok yok, bu böyle olmaz. Buna bir yardım etmem gerek benim. Şunun haline bakın ya. Hiç kimse mi fark etmemiş. Şimdi ben bunu bir yakınlaştırayım. Bu köpeği. Gel bakayım gel. Aa durun, şu balın yemediği şeyi ben mi alayım? Ey bu ne? Bir dakika, ben bunu köpeğe vereceğim. Bir dakika. Poşet bulacağım. Poşet lazım bize acilen. Şuradan kopartayım. Biraz bekleteceğim sizi. Yeter mi bilmiyorum. Biraz biz köpeğe mama falan verdik. Su verdik. Şurada terlik üstüne çorap giymemden belli oluyor Türk olduğumuz. Bal köpeğe hırladı. Gördüm ben, köpeği hırladı. Balı şey yaptım hemen. Çok yaklaşmasını da istemiyorum. Çünkü uyuz bir atladı mı yandım, Allah kurtar beni. Şunu birazcık. Heh. Şimdi bal bunu verirken kıskanacak. Ay. Bunu vereceğiz hayvana. Açlıktan iyidir değil mi? Kötü gözüküyor ama. Gel. Gel bakayım. Ya bir şuraya gelse hayvan. Gel. Nasıl bakayım? Şöyle attım gelir. Heh, bakın şimdi. Aa, ayağını da kaldırıyor. Gördünüz mü? Ayakları şişmiş. İnanılmaz derecede hem de. Ben buna bir çare bulacağım artık. Bu böyle olmaz bu hayvan. Çok kötü durumda ya. Yazık, vallahi çok üzüldüm. Baksanıza şunun haline. Ay, bizim eski köpeğimize benziyor. Şu ayaklara bakın Allah aşkına. Ayakları şişmiş uyuzdan. Gel bakayım. Kene var, uyuz var, her bok var. Özür diliyorum. Biraz önce ağzımdan kaçtı.
Şimdi bal gıcık oluyor. Gıcık oluyor buna. Buna bir isim koyarız şimdilik. Sonra sahiplendiririz veya burada kalır hep, bilmiyorum. Gel bakayım, gel sen gel. Çok tatlısın sen. Çok yaklaşamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bakın. Şimdi iyi izleyin. Kanları görüyor musunuz? Görün. Şu ayakların haline. Uyuzdan şişmiş, mahvolmuş. İçeri girmek istiyor ama alamayız. Kene de var. Hele şu gıdığına bakın. Hayvana ne olmuş ya? Gel bakayım gel. Çok kötü durumda, böyle olmayacak bu. Gıdığını gördünüz mü? Çok üzüldüm ben buna. Mama verdik ettik. Titriyor, üşüyor mu ne oluyor belli değil. Aman diyeyim dur. Her yeri kan. Bakın şu plastik kova var ya. Oo, ne yapıyor? Hay yerim ben seni. Kaşıyor artık. Orasını kaşıyamıyor. Bu halini görün. Kaşıyor, boynunu kaşıyor. Artık acıyor. Ya çok üzüldüm. Ona bakınca kaşınasım geliyor. Şu işte şu mamada kaptan ona mama verdik. Bakın. Hayvan halini. Durun şu kalanlarını vereyim ben bir ona. Şu poşeti görmeden alayım da. Şimdi içeri koşacak çünkü. Korkutmak da istemiyorum. Dur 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 dur. Ana çok korktum. Ellerim mahvoldu. Tam neyse şuna bir hayvana bir şeylerini verelim. Bekle bakayım sen, bekle. Sana mama vereceğim ben. Ya çok toprak olmuş. Bal da niye böyle attıysa. Mecbur yani. Aç kalmaktan iyidir. Kuru mama da veremiyorum. Of, toprak bu. Bakın bal nasıl bakıyor, kıskanç. <laughs> Benim sakladığım mamayı sen ona mı veriyorsun diyor bana. Gel. Bal çok pis bakıyor. Gel bakayım. Ayağını gördünüz mü? Şimdi ben atarsam bal bununla kavga eder. Nasıl yapacağız? Şşt, dur dur. Şu yerden vereceğim bal görmeden. Yoksa kavga çıkar. Bir de bunları ayıracağız. Dur bakayım dur. Ben sana yaklaşamıyorum ama. Çünkü uyuzu bana sıçrarsa kötü olur. Ya gözükmüyor kamerada. Gıdığının haline bakın. Of. Çok kötü bu durumda. Ya belediye bak bal var ya. Bal bu köpeğe saldırma peşinde. Ben biliyorum balı. Sen biraz uzaklaş bakayım. Şimdi 1 2 3 diyorum. Allah. Heh, verdim tamam. Bal da <laughs> duruyor. Yesin bakalım hayvancağız. Şu uzaktan geçeyim.
Of, şunun haline ya. Çok kötü. Çok aç, inanılmaz aç. Buna bir şeyler yapacağız, bu böyle olmaz. Yani nereden geldi bilmiyorum ama bir söylentiye göre bizim komşumuz atmış yine. Hayvanın haline bakın ya. Patilerine, hele şuna, şu arka ayak zaten gitmiş. Ya bu görüntüleri size çok göstermek istemiyorum. Kötü. Yazık ya. İçeri girmek istiyor ama alamam ki seni. Ay ağlıyor bir de. Gel bakayım, gel gel gel. Bakın şöyle uzaklaşayım da. Kaşınırken tehlikeli. Sıçrar bir şeyler. Benim saçım falan da şu an gözükür. Ay ben seni yerim. Gel bakayım, gel. Gel. Gel bakayım. Patiye benziyor. Tanıyan bakın. Gördünüz mü? Buna yani mutlaka bir şey bulmam lazım benim. Bu hayvan böyle olmaz. Ay sesime bir şey oldu. <coughs> Çok kötü durumu. Şurada makarna varmış küçük bir tane, bunu da atayım. Ne yapalım, yok yani. Bal nasıl bakıyor, kıskanç pislik. <laughs> Ey Allah'ım. Yerim ben seni ballışım. Şurada da varmış. Atıyorum, al bakalım. Bal kıskanıyor eşek. Bu videom buraya kadardı. Ben bu köpeği tedavi ettireceğim. Yani milyon tane kene vardır belki. Uyuz zaten had safa. Pati mi acaba bu ya? Pati olabilir mi? Bilmiyorum ki. Patiyi sahiplendirmiştik. Kız mı erkek mi o bile belli olmuyor. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bunu tedavi ettireceğim. Size haberleri veririm.